Herkes Rukiye'nin anlatacaklarını merak ediyor.
Anamı kardeşimi kastedemezsiniz. Murat'ın barınağı var.
Büyük iddia ortalığı karıştırdı.
Ailem beni...
Abileri Rukiye'yi iple bağladı mı?
Hem babasını tehdit ediyor, hem seni darp yapıyor.
Özlem'den çelişkili hareketler. Mutluyum dedi, neden ağladı?
Kızınızın gözleri gülüyor gibi.
Ben yüzün göreyim ya, yüzüne hasret kaldım.
Dövmeci Ali ve Özlem stüdyoya gelecek mi?
Sen çocuğu özlemedin mi? Ben çok özledim. Özledim diyorum.
Özlem ailesine geri dönecek mi? Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de.